Günaydın. Biz kahvaltımızı ettik. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Dünkü gittiğimiz kafeye gideceğiz büyük ihtimalle. Birazcık evin çevresini göstereyim. Soranlarınız olmuş arkadaşlar. Nerede kalıyorsunuz diye. Burada evler var. Kiralanabiliyor. Yıllık, sezonluk vesaire. Biz onlardan birindeyiz. Hop. Şimdi bugün çok güzel. Dünkü gibi yağmurlu değil. Hop çevireyim ben de şöyle. Yani kolsuz ve şort giyinmiş bulundum. Sezonun ilk şortu ve kolsuzu. Çok farklı bir şey yok. Ha, pazara çıkacağız bugün. Köy pazarına. Belki orada da geçen sene çekmiştim. Belki orada da çekerim yine. Şimdi kitabımı falan aldım. Oturacağım. Biraz kollarımı güneşlendireceğim. Çok beyazım. Ondan sonra önemli bir şey, böyle dikkat çekici, güzel paylaşılacak bir şey olursa zaten ilave ederim biliyorsunuz. Bir yandan indiğim yerleri göster. Ay şöyle omuzuma atayım da göstereyim de. Şey, korkuyorum tıkır tıkır düşmeyeyim diye. Şöyle şuradaki ev. Arkada dağlar var. Şimdi arabaya gidiyoruz. Hop. Düşmeyeyim. Öyle arkadaşlar şimdilik. Bana bay bay. Şuradaki güzellikleri göstermek istiyorum size. Yani buradaki zaten sokaklar falan çok güzel. Gidenleriniz varsa muhtemelen biliyordur. Belki bugünkü vlog biraz daha hani uzun birleştir öyle demişler ama böyle günlük yapmayı daha çok seviyorum. Kendim geriye dönüp baktığımda tekrar o şekilde o günü tekrar yaşamayı öyle seviyorum. Şimdi gökyüzü çok güzel. Hızlı hareket ediyorum biliyorum. Yollar hep böyle. Böyle paralel minik minik sokaklar. Buradan şimdi dünkü gittiğimiz yere gidiyoruz. Burada internet sıkıntısı falan da yok. Aa, şapkam yok. Şapka almak istiyorum ama o kadar büyük şapka takamıyorum. Şu tarz seviyorum ama bunlar da erkek modeli.
Zil sesi yap.
Efendim. Efendim.
Aşkım.
Yok beğenmedim anne. <laughs> Annem de şapkaları gösteriyor bir yandan. Ceroş'um. Kardeşim. <laughs> Bugün güneşlenenler var. Ama yani güneş var ama tabii hafif bir esinti de var. Çok çekmeyeceğim tabii güneşlenen. Aha, bir tane burada dost gördüm gene. Bir de dalgalanmış deniz. Burada deniz çok enteresan. Gidebildiğiniz kadar gidin. Böyle dizinizin altında. Ben gerçi o kadar sığ denizi sevmiyorum ama. Şöyle döndüreyim bari öyle konuşayım ya. Birazcık da beni görün. Aa, ne yaptım? Yeni La Roche-Posay'ı sürdüm bugün. Şeyi sürdüm. Bu Rival de Lup'un muydu? Çilekli dudak balmı. Selam Bora. Da Bora. İki tane Bora var. Aslında ben sürekli dilek dileme hakkına sahibim.
Yakışıklı Bora var. Bir de çirkin var.
Yakışıklı Bora vlog çekiyorum biliyorsun değil mi? 45 bin kişi izleyecek bunu.
Hadi.
Tabii.
Bekarım.
Bak Reyhan da izleyecek ve bu sefer koyacağım.
Hayır. Araya şey makas yap.
Öyle işte arkadaşlar. Kitap okuyorum arkadaşlar. Bugünlük sanırım ben öyle minnacık kardeşlerim çalışıyor. Annem Facebook'a bakıyor. Ben de şimdi kitabımı okuyacağım. Herhalde bugünlük bu kadar olacak. Pazarı geçen sene koydum biliyorsunuz zaten. Şimdi ben yüklemeye başlayayım. Görüşmek üzere.